İnanmıyorum. Sonu hiç beklenmedik bitti. Çocuk kitabı hem fantastik, hem çocuklara yönelik, hem de komik olabilir mi? Merhabalar. Kanalda uzun zamandır okuma maratonu yapmıyordum. Hatta daha uzun zamandır çocuk kitapları okuma maratonu yapmıyordum. Beni biliyorsunuz, çocuk kitapları okumayı çok seviyorum ve çocuklar kadar her yetişkinin de çocuk ruhunu, mutluluğunu, sevincini kaybetmemesi adına, hayal gücünü kaybetmemesi adına çocuk kitapları okumasını tavsiye ediyorum. Bugün çok cici bir çocuk kitabını beraber okuyacağız. O kitapta Alperhan Benlioğlu'nun yazmış olduğu ve Luna Çocuk'tan çıkmış olan Sihirli Maceralar kitabı. Kitabı Amazon'dan aldım. Kitabın hatta linkini aşağıya ekliyorum. Daha henüz kitabı okumadım. Çok merak ediyorum. 9-15 yaş arasında hitap eden bir kitap. Şimdi çizimleri de var. Çok cici. Bu arada yazarın 29 Ekim'de Ato'da kitap fuarında bir imza günü de varmış. 29 Ekim, eğer bu videoyu izlerken daha 29 Ekim olmadıysa kitabın yazarıyla tanışma şansı bulabilir ve kitabını da imzalatabilirsiniz. Hadi şimdi ben kahvemi vesaire hazırlıyorum. Okumaya başlıyorum. Kahve hazır. Hadi gidelim okumaya başlayalım. Çok heyecanlıyım. Okuma köşemin şu tatlılığına bakar mısınız? Tripodu da buraya koydum. Maşa ve Koca Ayı, çünkü çocuk kitabı okuyoruz. Böyle bir ortamda okuyacağım şimdi. Kahvem hazır. Kitabımız hazır. O zaman okumaya başlayalım. Böyle biraz Harry Potter şeyi canlandırdı bende. İçerisinden çok cici bir ayraç çıktı. Luna Çocuk'tan. Kitabın ilk sayfasında ben bu olayı çok seviyorum çocuk kitaplarında. Sahibi. Buraya isminizi yazabiliyorsunuz. İllüstrasyonlar Kübra Kubuş'unmuş. Başlayalım. Bana hiçbir zaman yazma fırsatı vermeyen kitabın kahramanları Demir ve Bulut'a, beni her zaman destekleyen eşim Gamze'ye ve bütün yazılarımı ilk okuyan kahramanım babam Ayhan'a. Resimlerin olduğu sayfa çok kaliteli. Yastık bu arada dördüncü kere düştü. Çocuklar inanılmaz hayal gücü yüksek. Daha ikinci sayfadan Demir ve Bulut'un o kadar hayal güçleri yüksek ki biraz Mary Poppins'i bana anımsattı. Gözlük burnum <laughs> deliklerimi kapıyor. Öyle diye konuşuyorum. Mary Poppins biraz bana anımsattı. Mary Poppins en sevdiğim çocuk serileri, çocuk kitap serisinden biri. Öyleyse çok mutlu olacağım gerçekten.
Hemen bir güncelleme yapmak istiyorum. Şimdi Demir'le Bulut babaannelerin yanına gidiyorlar yaz tatili için. Babası kendi evlerinde, annesiyle babası tadilat yaptıracağı için Demir'le Bulut babaannelerinin yazlık evine gönderiyor. Orada dedelerinin bir de hemşiresi var. Hemşire abla böyle tombul yanaklı. Bana biraz Mary Poppins'i oradan çağrıştırdı. Çocuklar odalarına gidiyorlar ve bir anahtar buluyorlar. Ve bu anahtarla da bir sandık buluyorlar. Bu sandığı açıyorlar. Sandığı açtıkları anda bir baykuş çıkıyor. O baykuş da buradaki baykuş ve sihirli maceralar hakikaten de çıkıyor. Bir tane diyor ki sihirli midye var diyor. Ona dokunduğunuz anda diyor nereyi düşünürseniz oraya gider. Kimi düşünürseniz onun yanında belirirsiniz. Sihirli midye var yani. Böyle sandığı açtıkları anda böyle her yer değişiyor. Bir harita çıkıyor ortaya. Evren değişiyor. Biraz böyle Jumanji'yi bilir misiniz? O Jumanji filmindeki fantastik ortamın değişmesi falan tam bir Jumanji yani. Çok değişik, heyecanlı. Bakalım. Çocukların şimdi maceralarını okumaya devam edeyim. Kısaca bir bilgi vereyim istedim. Sözlerini bitirirken sesi daha da üzgün çıkmıştı. Son sözleriyle birlikte kitabın ışığı sönerken dolabın içinde başka bir ışık belirmiş, kocaman bir kapı açılmıştı. Kardeşler vakit kaybetmeden kapıdan geçerek yeni dünyaya adım atmışlardı. Rengarenk bir ülkeydi burası. Karşılarında masmavi bir deniz ve harika bir kumsal kendilerine ışık tutuyordu. Ülkedeki tek farklı şey burada yaşayan hayvanların insan gibi hareket ediyor olmasıydı. Sahilde güneşlenen zürafalar, dondurma yiyen yavru bir fil, hepsi insan gibi iki ayakları üzerinde yürürlerken diğer ayaklarını ise elleri gibi kullanabiliyorlardı. Sessizliği bozan bulut oldu. Evet abi, nereden başlıyoruz? Ben hemen devam ediyorum okumaya, çok heyecanlı. 28. sayfaya geldim. Hikayeler o kadar maceralar eğlenceli ki gerçekten Mary Poppins'i çok hatırlattı. O yüzden böyle severek okuyorum. Şimdi ikinci maceraya geçtim. Bir önceki macerada aslanı kurtardık. Böyle hayvanları kurtarıyorlar falan. Maceralar maceralar. Şimdi biraz ara vereceğim. Ondan sonra gelip akşam hemen okumak istiyorum. Biter herhalde sanırım akşam. Sonra bir genel inceleme yaparız. Genel bir bahsederiz. Öyle. Sonraki güncel... Gözlüğüm düştü. Sonraki güncellemede görüşürüz.
Sütlü kahvemi hazırladım. Kocaman. Kahve bitmeden kitap biter. O yüzden hemen şimdi okumaya başlayalım.
Evet, ertesi gün bayağı bir okudum, yarısına geldim. Şimdi okumaya devam edeceğim. Hemen başlıyorum.
Ve geldik son bölüme, son hikayeye. Kitabın yarısından sonra o kadar eğlenceli maceralar, serüvenler vardı ki çok böyle okuyan bir yetişkini bile böyle büyülü bir dünyaya sokuyor. Gerçekten çok eğlenceli, çok böyle hayal gücü mükemmel yazarın gerçekten. Şimdi ben maalesef son bölüm, eve dönüş okuyorum. İnanmıyorum. Sonu hiç beklenmedik bitti. Beraber okuyalım, bitirelim kitabı ve kitapla ilgili yorum ve düşüncelerimi sizlerle paylaşayım. İnanmıyorum. Sonu hiç beklenmedik bitti. Çok şirin bitti sonu ya. Ama nasıl bittiğini anlatamam size. O yüzden <laughs> alıp okumanız lazım ama bir çocuk kitabının sonunda ters köşe ne olabilir? Bu kitapta ters köşe var. Çok şaşırdım. Sonu çok böyle cici bitti ya. Çok beğendim. Neyse hemen şimdi sıcağı sıcağına yorumlarımı sizlerle paylaşayım. Alperhan Benlioğlu'nun yazmış olduğu Sihirli Maceralar kitabında Demir ve Bulut isimli iki erkek kardeş var. Küçük erkek kardeşler. Ve bir gün dedesinin ve anneannesinin evlerine giderler yaz tatilinde. Ve orada da dedesinin hemşire bir ablası vardır, biraz tombul böyle. Dolabın içinde sihirli bir geçit vardır. Dolabın içinden geçiyorlar ve sihirli baykuş. Baykuş onlara bir görev veriyor. Kimi zaman bir topu bulmak, kimi zaman iki ülkeyi birbiriyle barıştırmak gibi zorlu ve eğlenceli görevler. Fantastik görevler de diyebiliriz. Ben özellikle kitabın yarısından sonrasını gerçekten çok beğendim. İlk iki bölüm biraz böyle geçiş gibiydi. Sonrasında sihirli orman macerası, sihirli ceket macerası, sihirli kağıt macerası mükemmeldi. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani bir çocuk kitabından öte yazar hani hem hayal gücüne sahip bir çocuğun gözünden olabilecek o maksimum böyle hayal gücü vardır ya, o hayal gücüne sahip hem de çok espritüel bir yazar. Bunu söylemek istiyorum. Yani bir çocuk kitabı hem fantastik hem çocuklara yönelik hem de komik olabilir mi? Ki yer yer kimi zaman hemşire ablanın yaptığı davranışlar falan çok absürt ve komik gelmişti. Yani absürt ve komik geldi bana. Yer yer güldüm, kahkaha attım diyebilirim. Son bölümde de şok oldum. Çok cici bir sonla bitmiş. Hem 9-16 yaş arası çocuklara hem de yetişkinlere hitap edebilecek. Özellikle 9-16 yaş çocuk sahibi bir anneyseniz annelerin de çok severek okuyabileceği bir kitap diye düşünüyorum. 9 yaşın altı okuyabilir mi? Pek önermiyorum çünkü yazım dili hitap edebilecek şekilde değil. Daha ileri yaşa hitap edebilecek kelimeler, cümle yapısı yer alıyor. Daha biraz zor, daha böyle Türkçe'ye hakim olmaya başlamış çocuklara daha çok hitap edebileceğini düşünüyorum. Cümle yapıları biraz daha karmaşık çünkü Diğer küçük yaşlara hitap eden çocuk kitaplarına nazaran. Öncelikle böyle cici bir kitap okuduğum için bu kitabı eserin sahibi Alperhan Benlioğlu'na ve Luna Çocuğa teşekkür ediyorum. Öyleydi. Kitabın linkini aşağıya bırakıyorum. Yani sırf kitabın sonu için alıp okunabilir. Onu söylemek istiyorum. Çok cici bir sondu. Cino. <laughs> Çok cici bir sondu o Cino köpeği. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.